اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. <clears throat> Evet arkadaşlar, harfleri görüyorduk değil mi? Harf konusu. Harflerden bazı harfler var demiştik. İhtilaf edilmişti, yani harf mi yoksa isim mi diye ihtilaf edilen bazı kelimeler vardı. İzma vardı. Onlardan bir tanesi izmaydı, mehmaydı. Bunları görmüştük. Şimdi geriye kalan iki tanesini göreceğiz inşallah. O da ne? Mâ-i masdariye bir de lemma kelimelerini göreceğiz. Bunlar harf midir, isim midir? Bu konudaki ihtilafları göreceğiz inşallah Teala. Ve doğru olan görüşü de söyleyecek inşallah İbn-i Hişam. Evet, diyor ki ve emma mel masdariyetu, mâ-i masdariyeye gelince, mâ-i masdariye gelince nedir? Sen hani ma orada müpteda olduğu için değil mi arkadaşlar? El masdariye de onun sıfatı olduğu için ne oldu? Masdariyetu diye damma okudum yani. Mâ-i masdariye gelince fehiye, mâ-i masdariye ne demek? İlk olarak onu bir şey yapalım. Elleti, öyle bir şey ki tusbeku ma'a ma ba'daha, ma badi ile birlikte, yani sonrasıyla birlikte bir mastarın mastar kalıbına dökülür. Tusbeku ne demek? Tusbeku kalıba dökme demek. Kalıba dökülür. Tusbeku kalıba dökülür, çevrilir. Sonrasıyla birlikte, yani öyle bir ma ki arkadaşlar <clears throat> sonrasıyla birlikte o ma ne oluyormuş? Masdara çevriliyormuş. Mastar kalıbına dökülüyormuş. İşte buna ne denilir? Mâ-i masdariye denilir. Sonrasıyla masdara çevrilene mâ-i masdariye denilir. Mesela nahvu kavli teala veddu mâ anittum. Mesela buradaki ma nedir? Mâ-i masdariye. Ne demek? Veddu demek isterler. Neyi isterler? Mâ anittum. Bak oradaki ma. He?
Havlumu alabilir miyim?
Tamam. Veddu anetekum. Bak oradaki ma'yı biz şimdi ne yaptık? Anittum sonra da gelen fiil ile birlikte masdara çevirdik. Anitenin mastarına, anitenin mastarı anet. Cemi muhatap müzekkere şey yapılmış zaten. Ona şey yapılmış, yani ona isnat edilmiş değil mi? Dolayısıyla kum getireceğiz. Anet kelimesini kuma yani idafe edeceğiz. Dolayısıyla ne oldu? Anetekum. Değil mi? Masdara çevirirken bu şekilde yapıyoruz. Mastarını alıyoruz onun. Yani anitenin mastarını anet. Veddu isterler. Neyi isterler? Anetekum. Sizin sıkıntıya düşmenizi isterler. Evet.
Ve kavli şairi, değil mi? Nahvu kavlihi teala ve kavli şairi. Oraya atfediyor. Yesurru sevindirir. El mer'e kişiyi ne sevindirir? Ma zehebel leyali. Gecelerin gitmesi kişiyi sevindirir. Yani kişi gecelerin yani günlerin gitmesiyle, geçip gitmesiyle ne yapar? Sevinir. Ama diyor ki ve kâne zehâbuhunne, halbuki o gecelerin gitmesi var ya, aslında bu nedir? Lehu, onun için zehaptır. O adam için gitmedir aslında. Yani sen seviniyorsun günlerin gitmesinden dolayı ama aslında sen, günlerin gitmesi demek senin gitmen demek. Yani ecelinin kesilmesi demek değil mi? Her zaman ecel yapraklarından birkaç tanesinin dökülmesi demek yani. Evet. Şiirin manası bu şekilde. Bak ne var arkadaşlar burada? Yesurul mer'a kişiyi sevindirir. Ma değil mi? Ma zehebelle yani. Bak ma öyle bir şey gitme deme ha. Mana verirken yesurul mer'a kişiyi sevindirir ma. Öyle bir şey ki, öyle bir şey ki zaten ellezi manası olur. Değil mi? Ellezi manasında değil bak. Yani şey olarak alırsan şimdi kimileri isen ellezi manasında olur ama doğru olan görüş nedir arkadaşlar? Ellezi manasında olması değildir. Yani eni masdariye menzilesinde harf olmasıdır. Yani ona göre mana vereceğiz. Dolayısıyla nedir? Yesurul mer'e kişiyi sevindirir ne? Ma, hadi ma'yı ne yapacağız? Sonrasını şey yapın, masdara çevirin. Zehebenin masdarı nedir? Zehaptır. Değil mi? Zehab kelimesini alıyorsun. Sonra bak ne varmış? O zehebe neye idafe edilmiş? Leyaliye idafe edilmiş. Yani isnat edilmiş yani. Zehebe fiili, gitme fiili kime isnat edilmiş? Geceye. Geceler gidiyor çünkü. O gecelerde ne yapacaksın? Ona şey yapacaksın yani o zehab kelimesini mastarı leyaliye idafe edeceksin. Değil mi? Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Zehabul leyali olmuş oluyor. Gecelerin gitmesi kişiyi ne yapar? Sevindirir. Bak gitmesi diyorsun. Mekmak mastar. Bence meseleyi anladınız değil mi? Şimdi bu may mastarı ne demek? Bunu anladıktan sonra şimdi ihtilafa geçelim arkadaşlar. Diyor ki <clears throat> وَقَدْ اُخْتُلِفَ ف۪يهَا, bu may mastarı hakkında ihtilaf edildi. فَذَهَبَ Sibeveyh, Sibeveyh hangi görüşe gitmiş? İlâ enne harfun bi menzileti enil mastariyye. Eni mastariyye menzilesinde, konumunda bir harftir. Nasıl ki eni mastariyye harfse o da aynı onun gibi nedir? Harftir demiş. <clears throat> Bu Sibeveyh'in görüşü. Ama ve zehebel Ahfeş ve İbn-i Serrac ise hangi görüşü savunmuş? Demiş ki ila enneha ismun. Bu mâ-i masdariye harf değil kardeşim, isimdir. Aynı ne gibi? Bir menzileti ellezi. Ellezi menzilesinde nasıl ki ellezi isim mevsuldür, isim mevsul diyorsun. Bu da nedir? Onun manasında, ellezi manasında nedir? Bir isimdir diyor.
Ama şöyle bir fark var ki ellezî ile şöyle bir fark var ki evet enneha ismun, bu ellezî menzilesinde isimdir ama vaki'un ala ma la yaqil. Kim üzerine vakidir? Akletmeyenler üzerine vakidir. Ama arkadaşlar ellezî kelimesi ise ismi usul hem akletmeyenler için de kullanılır, akledenler için de kullanılır. Ellezî ismi usulü sen akıllar için de kullanabilirsin, akılsızlar için de kullanabilirsin değil mi? Heh. Ama ellezîne yani ek bilgi olarak söyleyeyim. Ama ellezîne'nin cemisi var ya. Ellezî'nin cemisi ellezîne. Ellezîne ise nedir? Sadece akıllara kullanılır. Ama ellezî akıllara da kullanılır, akılsızlara da kullanılır. İşte bu diyor ki aynı ellezî gibidir ama bir farkla ki bu akletmeyenlere kullanılır diyor. Bu mâ-i masdariye. Anlaşıldı? Ellezî manası verir ama akletmeyenlere kullanılır. Mesela bak bu ayette akletmeyen mi kullanmış değil mi? Bak ma kelimesi neye gelmiş? Sıkıntı. Sıkıntı kelime, sıkıntı akleden bir şey midir? Sıkıntı. Değil mi? Gitme. Akleden bir şey mi? Heh, mesela. Peki akletmeyen derken neyi kastediyoruz yani biz burada? Ne? Vevvel hades değil mi? Hadestir. İş, oluş, eylem. Bak burada sıkıntıya düşmek, gitmek bunlar hep nedir? Hadestir değil mi? Heh. Mâ-i masdariye bunlara gelir diyor. Dolayısıyla buna göre, bu görüşe göre arkadaşlar şu hem ayet hem de şiir o zaman ne yapalım? Takdir yapalım. Ne olmuş oluyor? Vel ma'na veddu ellezî anittumuhu. Bak ne yaptı o ma'ya? Ellezî manası verdi. Ama dikkat edin anittumuhu diye ne yaptı? Damir takdir etti. Niye? Çünkü ellezî dönemi damir olması lazım. Normalde ayette yok. O diyor ki aslında var da ama hasfedilmiş. Öyle şimdi söylüyor. Anlaşıldı mı? Şimdi tam takdirini yapıyor. Anittumuhu elleziye dönmesi için. Yani daha da açalım bunun manası ne oluyor yani? Veddu isterler. Ne isterler? El-anete. Sıkıntıya düşmeyi isterler. Yani sıkıntıya düşmesini ister. Değil mi? Düşmesini isterler. Kimin? Müslümanların. Ellezî öyle bir sıkıntı ki anittumu değil mi? Yani sizin düştüğünüz sıkıntıya düşmenizi isterler. Yani sizin düştüğünüz sıkıntıyı isterler. Anlaşıldı? İnşallah anlaşıldı. Evet. Yine mesela başka ve yesurrul mer'e ellezî zehebehu'l leyali gördünüz mü? Burada da yine aynı şekilde ellezî ma'ya ellezî vermiş. Ondan sonra zehebehu'l leyali diye elleziye dönen de bir tane damir getiriyor. Böyle bir takdir yapıyor. Yani ne oluyor o zaman yine mana? Yani ey yesurrul mer'e ez-zehab değil mi? Az evvel neydi? Yesur vedde veddu el-anet. Değil mi? Sıkıntıya düşmenizi isterler ama nasıl bir sıkıntı? Anittumu. Bu da nasıl? Neyi sevindirir kişi? Ez-zehab gitme ama öyle bir gitme ki ellezî zehebehu'l leyal. Gecelerin gitmesi olan gitme yani. Böyle arkadaşlar. Ne yapmışlar? Takdirde bulunmuşlar. Öyle söylüyorlar arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Ya damir zaten biliyorsunuz isme döner zaten. İsme usul olması hasebiyle.
Ama arkadaşlar ve yeridu ala hâzel kavl. Ama bu görüşe itiraz gelir. Verede kelimesi ala ile gelince ne anlamada geliyor? İtiraz anlamına da geliyor. Yeridu ala hâzel kavl. Bu görüşe itiraz olarak gelir. Ne? Şu. Şöyle itiraz edilir.
Yaruttu diye zaptı düşürüm bizim kitap, benim kitapta.
Yok, doğrusu yeridu. Yeruddu ama ala ile geliyor ya şimdi. Ala var mı sende?
Bende yok.
Ala var mı?
Ve yeridu vermiş.
He, tabi ala eğer gelmezse tabi yeruddu okuyabilirsin. Yeruddu reddeder. Hâzel kavle bu görüşü ne reddeder? Ennehu şu reddeder. Ama bende ala gelmiş. Keza kardeşte de ala var. Yani biz ala okuyalım. Yani dedim ki ala yoksa o şekilde de okunabilir. Yeridu ala hâzel kavl. Bu kavle, bu görüşe itiraz olarak gelir. Ne gelir? Şu. İtiraz şu. Ennehu lem yusma'. Şöyle bir şey işitilmemiş Araplardan diyor. Şöyle bir şey işitilmemiş Araplardan. Ne mesela örnek vereyim diyor. A'cebeni ma kumtehu. Şimdi buradaki ma'yı biz ellezî manasını alacağız. Dolayısıyla kumtenin de sonuna ne yapacağız bir tane? Damir getireceğiz. Değil mi? Böyle bir şey Arapçada yok diyor yani. Tamam. Ve ma qa'adtehu. Yine mesela a'cebeni ma qa'adtehu. Değil mi? Yine ma orada işte masdariye hesapta ama ellezî manasında işte hu dönüyor ellezî manasında olduğu için. Değil mi? Yani böyle bir şey yok ki diyor Arapçada diyor. Anlaşıldı. Yani eğer senin sözün eğer böyle bir şey olsa, yani vettu ma anittum'daki ma ellezî manasında olsa, o zaman Arap kelamında buna benzer ifadelerin gelmesi gerekiyor değil mi? Damiriyle birlikte. Yani damirin hasfedilmesi vaciptir diyemezsin. Bak vaciptir denilmez. Değil mi? Niçin? Çünkü isim mevsulün aidinin hasfını olmaz, vacip olmaz. İsm mevsulün aidinin hasfı vacip olmaz. Yani caiz olur değil mi? Caiz olsa o zaman diyeceksin bana aha Arap kelamına bak var. Ama bak damir gelmiş. Mesela işte mâ kumtehu'da olduğu gibi. Tam ayette gelmemiş. Şiirde gelmemiş ama bak Arap kelamında böyle bir cümle var. Bak burada mesela hu damiri gelmiş. Diyebileceğim bir cümle getiremezsin bana diyor. Anlaşıldı arkadaşlar. Bak mesela burada niye gelmez? Mâ kumtehu, yani şimdi kâme kelimesi nedir arkadaşlar? Lazımı bir fiildir. Lazım direkt mef'ule geçer mi?
Geçmez.
Mâ kumtehu diyorsun. Değil mi? Ka'ade kelimesi lazım değil mi? Direkt yani damire geçer mi? Heh. Aynen bu da mesela böyle. Anite nedir anite? Lazımdır. Anitumuhu direkt nasıl damire geçiyor? Anlaşıldı? Keza mesela zehab kelimesi nedir? Lazımdır. Direkt geçer mi? Anladınız arkadaşlar? Böyle bir şey yok diyor yani. وَلَوْ صَحَّ مَا ذُكِرَ لَجَاءَ ذَٰلِكَ. Değil mi? Eğer bu zikredilen şey sayı olsaydı, değil mi?
O zaman nedir? Lecâ zâlik, bu da caiz olurdu. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Li'ennel asıl, çünkü arkadaşlar asıl olan nedir? Ennel aide yekûnu mezkûran la mahzûfen. Çünkü asıl olan nedir arkadaşlar? Aidin zikredilmiş olması gerekiyor. Hasfedilmiş olmaması gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani وَلَوْ صَحَّ مَا ذُكِرَ لَجَازَ ذَلِكَ diyor ya. Ha dediğimiz gibi yani aidin bir kere hasfedilmesinin vacip olmaması lazım. Caiz olacak değil mi? Hasfediliyorsa da nedir? Caizen. Dolayısıyla ne yapılabilir? Yani normalde geliyor olması lazım. Mesela burada hasfedilmiş olabilir ama normalde Arap kelamında ne oluyor? Gelebiliyor. E şimdi var mı böyle bir şey kelime getirebilir mi? Böyle bir cümle getirebilir misin? Arap kelamında getiremez. Anlaşıldı arkadaşlar. O zaman doğru olan görüş neymiş mâ-i Masdariyye meselesinde? Doğru olan bunun harf olduğudur. Ve emmâ lemma'ya gelince fe inna fil arabiyyeti ala thelâtheti aksam. Lemma kelimesi arkadaşlar Arapçada 3 kısma ayrılır. İlk olarak bir lemma ile alakalı genel bilgi verdikten sonra mesele geçecek. Birincisi arkadaşlar nedir? Nafiyetin. Nafiyetin diyor selasetinin bedeli ba'd minel kullu. Bir menzileti lem. Aynı lem menzilesinde değil mi? Nefyedici bir edat olarak gelir mesela. Lemma yakdi ma emara. O onun değil mi? Emretmiş olduğu şeyi lemma yakdi ne yapmadı? Yerine getirmedi. Ha, lem manasında lem yakdi ma emara yani değil mi? Onun emretmiş olduğu şeyi yerine getirmedi. Yani bizim bu bildiğimiz emsiledeki lemma var ya, o işte yani lem manasında derken lemle lem arasında tam fark var da. Mesela bu ayette aynı lemin ifade ettiği mana ama lemma ile lem arasında fark var zaten. Ama şimdi bizim emsiledeki lemmayı söylüyor. Birinci kısım. İkinci kısım arkadaşlar o icabiye. Bir de olumluluk manasında olan lemma var. Bir menzileti illa. Aynı bu da illa gibidir. Evet, illa ne yapıyor? Olumsuzu olumlu yapıyor ya. Lemma da ne yapar? Olumsuz bir cümleyi olumlu yapar. Mesela nahvu kavlihim azemtu aleyke lemma faalte keza. Ne demek azemtu aleyke? Yani senden ben rica ettim. Azeme kelimesi ala ile gelince bu manada gelebiliyor. Yani rica, istirham etmek anlamına da geliyor. Yani ben senden ne yaptım? Rica ettim, istirham ettim. Lemme faalte keza. Sadece ne istirham ettim? Bunu yapmanı. Yani faalte orada yani mastar manasında. Yani illa faalte keza değil mi? Orada gelen mana anlamda bir mana illa. Yani ne demek arkadaşlar? Dolayısıyla manası şu ifadenin yani ma atlubu minke. Ben senden istemiyorum. Bak nefi var. Şimdi illa ile ne olacak? Olumlu olacak. İşte bak lemma yani burada aslında illa manasında. İlla fi'le keza. Yani ben senden ancak şunu yapmanı istiyorum. Mana bu. Burada bak lemma öncesinin aksine icabi olumluluk manası geliyor. Olumsuz olumlu çeviriyor. İlla gibi. Ve ye fi hâzeynel kısmeyn arkadaşlar lemma kelimesi bu saydığımız iki kısımda harfun bir ittifak. Tamam. Burada arkadaşlar ihtilaf yok. İhtilaf nerede? Şu üçüncü kısımda işte. Tamam. Bizim konumuz bu.
O da nedir? En tekune rabitaten, bağlayan olması, bağlaç olması, li vücudi şeyin, bir şeyin varlığını neye bağlayan olmasıdır? Bi vücudi gayrihi, başkasının varlığına. Yani bir şeyin varlığı ancak başkasının varlığıyla oluyor. Lemma bunu ifade eder. Evet. Mesela ne gibi? Lemma ca'ani ekramtu. Bana geldiği zaman ona ne yaptım? Bak ekrem, yani o ikramın bulunmasını neye bağladı? Başkasının bulunmasına bağladı. Yani gelmesine bağladı. Gelince ben de ikram ettim. Değil mi? İkramı gelmesine bağlıyor yani. Fe inneha, bak burada lemma nedir? Fe inneha lemma rabatat, bağladı. Vücudel ikrami, ikramın bulunmasını neye bağladı? Bi vücudil meci'i, gelmenin bulunmasına bağladı. Ha, rabıt yani, değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu anladık değil mi lemmanın? İşte bu üçüncü kısım lemmada ihtilaf var. وَاخْتُلِفَ فِي هَذِهِ, bu lemma hakkında ihtilaf edildi. فَقَالَ Sibeveyh dedi ki İnna harfu vücudin li vücudin. Bu işte bu harf, ama nasıl bir harf? Harfu vücudin li vücudin. Bir şey olduğu için o da var. Bunu ifade ediyor. İşte bu örnekte gördüğümüz gibi değil mi? Li vücud, bir şeyin varlığından dolayı vücut var. Varlık var. Anlaşıldı mı? Gelme olduğu için ikram var. Ve kâlel Farisi ve cemaatun, Farisi ve bir grup da ne demişler? Demişler ki inneha zarfun bi ma'na hin. Bu lemma hin manasında nedir? Zarftır. Yani ne demek? İsimdir. Zarflar isimdir değil mi? Hin kelimesi gibi aynı hin manasına gelir. Evet. Öyle demişler. Yani mesela aynı gibi hine ca'ani diyorsun ya. Hine ca'ani ekramtu. Bana geldiği zaman ikram ettim. Aynen bu da böyle diyor ya. Lemma bir mana hine zarftır. İsimdir dolayısıyla diyorlar. وَرُدَّ بِقَوْلِ تَعَالَى فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ. Süleyman Aleyhisselam'dan bahsediyor değil mi? Ne diyor? فَلَمَّا قَضَيْنَا, biz ne zaman ki hükmettik aleyhi, değil mi? Süleyman hakkında. Neyine hükmettik Süleyman'ın? El-mevte, değil mi? Süleyman hakkında ölüme hükmettiğimiz zaman, artık Süleyman'ın ölmesine hükmettiğimiz zaman el-aye diyor değil mi? Orada ne demek yani? Uzkuril aye. Uzkuril aye. Yani ayetin bir kısmını getirmiş arkadaşlar. Yani ayetin devamını sen getir diyor. Yani uzkuril ayete. Nasıl okuyacağız arkadaşlar böyle şeyleri? Hadislerde de böyle değil mi? Hadisin bir kısmını veriyor, sonra el hadis diyor. Ayetin bir kısmını veriyor, el aye diyor. Yani uzkuril aye ya da etmemil aye, ikra'il aye diye bir tane fiil takdir edersin. O fiille ne yaparsın? Mef'ulü bih yaparsın ha. O fiilin mef'ulü bih yaparsın. Devamını arkadaşlar tabii söyleyelim çünkü devamı önemli. Burada aslında zikretmesi lazım da. Ama zaten sen bilirsin zaten bunu diyor yani. Hafız olman lazım zaten. Değil mi? O yüzden getirmiyor devamını. Ama da devamı önemli. Belki de tabii başka nuskalarında var mı mesela sende? Devamı gelmiş mi?
Altta getirmiş.
Parantez içinde.
Parantez içinde getirmiş ama değil mi? Aslında yok herhalde. Yani aslında yok. Evet. Tabii ne arkadaşlar? مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ. Devamı. مَا دَلَّهُمْ onlara değil mi? Göstermedi. O cinlere yani. عَلَى مَوْتِهِ onun ölümünü değil mi? Hiçbir şey göstermedi diyor. Yani o öldü ama cinler anlamadı onun öldüğünü. Anlaşıldı? Ne zaman anlamışlardı değil mi? O asasını yedi yedi. Süleyman Aleyhisselam düşünce anladılar ki öldü. O zaman anladılar yani. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu ayet ne yapıyor? Bu görüşü reddediyor. Nasıl? Şöyle. Ve zâlike bu şöyledir. Enneha bu lemma var ya. Lev kânet zarfen eğer zarf olsaydı sizin dediğiniz gibi ne olmuş olurdu ki? Lehtâcet ilâ amilin bir amile ihtiyaç duyardı değil mi? Lehtâcet ihtiyaç L orada nedir? Yani lev'in cevabına gelen L'dir değil mi arkadaşlar? İlâ amilin ya'melu fî mahalliha nasbe değil mi? Mahallinde çünkü lemma kelimesi zaten mebni olduğu için değil mi?
Nasıl?
Yani mahallinde nasb ameli yapan bir amile ihtiyaç duyardı. Eğer sen zarf diyorsan değil mi? Hani mef'ulü fih diyorsun. Dolayısıyla onu nasb eden mahallen de olsa değil mi? Lemma, mahallen çünkü olur. Bir amil olması lazım. Değil mi? Burayı sen de kabul ediyorsun değil mi? Tamam kabul ediyorsun. E peki bu amil olsa olsa ne olur arkadaşlar? وَذَٰلِكَ الْعَامِلِ Tamam arkadaşlar. Zaten şimdi biz harf olarak kabul etsek zaten İrab'dan mahalli yok ki. Değil mi? Dolayısıyla onu nasb edecek, ref edecek bir amile gerek yok zaten. Değil mi arkadaşlar? Harf zaten mamul olmuyor. Harf olsa olsa ne oluyor? Amil oluyor. Mamul. Bazı harfler var ne? Amil. Değil mi? Ama mamul yok. Dolayısıyla mebni yani. Anlaşıldı? Mureb değil. Ama sen şimdi isim deyince dolayısıyla bir şey tarafından nasb edildiğini söylüyorsun. Ve zâlikel amil olsa olsa ne olur ahi? İmma kadayna olur değil mi? Ya da ev dellehum olur. Bakalım ikisini de şimdi işletelim. Oluyor muymuş bakalım. Olmazsa demek ki o zaman ne ortaya çıkacak? Demek ki bu isim değilmiş. İz çünkü leyse ma'ana bizimle birlikte sivahuma bu ikisinden başka yoktur. Yani bu ikisinden başka amil olabilecek bir şey yok. Tamam kabul mü? Kabul. Şimdi alalım hele bakalım. Ve kevnul amili kadayna merdudun. Amilin kadayna olması merduttur. Neyle reddedilmiştir arkadaşlar? Şöyle reddedilmiştir. Bi ennel kailine diyenler. Ne diyenler? Bi enneha ismun. Bu lemmanın isim olduğunu diyenler. Tabi kale kelimesi bayla gelince bir mana Kale kelimesi mana hakeme. Kale kelimesi bayla gelince onun türevleri ne anlamına gelir? Hakeme. Yani bi ennel kailine demek yani bi ennel hakimine bi enneha ismun, lemmanın isim olduğuna hükmedenler. Tamam mı? Şununla bak reddediliyor. İsim olduğunu hükmedenler var ya, yani onlar. Size yani söylüyoruz yani. Yez'umune neyi iddia ediyorlar? Enneha bu lemma, tamam. Mudafatun ila ma yeliha. Değil mi? Bu ayetteki lemma sonrasına idafe edilmiş diyorlar, doğru mu? Bu lemmanın ayetteki isim olduğunu söyleyenler ne diyorlar? Diyorlar ki lemma mudaftır. Kadayna aleyhil mevte cümlesi nedir komple?
Mudaf
Mahallen mecrur mudaf. Çünkü zarf. Değil mi? Ne diyorsun mesela sen? Emamel beyti. Emame zarf değil. Emam mudaf. Evet mudaf ley. Yevme yenfa'us sadikine sıdkuhum. Ve yevme yenfa'u as-sadiqine. Yenfa'u as-sadiqine sıdkuhum. Komple cümle nedir? Yevmenin mudaf ileyhi. Zarf. Anlaşıldı? Malum. Bu da böyledir işte. Lemma mudaf diyorlar. Kadayna alel mevte mudaf ileyh diyorlar. Doğru mu? Sen bunu kabul ediyorsan evvel mudafu ileyhi la ya'melu fil mudaf. Mudaf ileyhi mudaf amel eder mi? Anlaşıldı. Sen şimdi ne dedin? Kadayna dedin. Ne olabilir? Lemma'nın amili olabilir. Olabilir mi? Lemma hem mudaf diyorsun. Kadayna mudaf ileyh diyorsun. O mudaf ileyh dediğin kadayna lemma'da amel edecek. Böyle bir şey yok. Mudaf ileyh mudafta amel etmez. O zaman kadayna amil olamaz arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Dellehum. Bakalım olacak mı? Ve kevnul amili dellehum merdudun. Bu da merduttur. Niye? Neyle merduttur? Bi enne men nafiye te. Değil mi? Men nafiye değil mi? Ennin ismi ya. Nafiye de sıfatı. Ma-i nafiye la ya'melu ma ba'daha fîmâ kableha. Ma-i nafiyenin sonrası ma-i nafiyenin sonrası fîmâ kableha öncesinde amel etmez. Bu da bir kural. Şimdi mâ dellehum onlara göstermedi değil mi? Şimdi mâ-i nafiye var. O mâ-i nafiyeden sonra dellehum gelmiş. Bir kural ki mâ-i nafiyeden sonra gelen şey ki örneğimizde delledir. Ne yapmaz? Öncesinde ne geçti? Lemma geçti. Amel etmez. Anlaşıldı arkadaşlar. O zaman şimdi ve izâ batala en yekûne leha amilun, bu lemmanın leha lemmanın amilun bir amili olması batıl olunca değil mi arkadaşlar? Biz bunu ispatladık. Teayyene değil mi? Ortaya çıktı ki şu belirdi ki en la mevzi'a leha minel i'rab değil mi? Ne ortaya çıktı? Bunun i'rabtan mahallinin olmadığı ortaya çıktı. Yani lemman i'rabtan mahalli yok o zaman. Çünkü amili yok ki. Amili yok ki. İ'rabtan mahalli olmamak neyi gerektirir? Ve zâlike yaktadıl harfiyye. Harf olmasını gerektirir. Anladın? Çünkü İrab'tan mahalli olmayan harftir değil mi arkadaşlar? Buraya kadar arkadaşlar anlaşıldı mı inşallah? Şunu da okuyalım inşallah, yeni bir konu geliyor, kelama geliyor. Orada duralım. Ve cemi'ul hurufi mebni. Harfler konusunun son cümlesi. Bütün harfler arkadaşlar mebnidir. Bütün harfler. Bak şimdi kelime kaç çeşitli? Üç çeşitli. İsim, fiil, harf. İsim neydi arkadaşlar? İsim genelde muğreptir. Asıl olan muğreptir ama mebni olanlar da var. Fiil peki üçe ayrılıyordu. Mudari, emir ve madi. Madi arkadaşlar hepsi mebnidir. İlk oradan çıkmış fetozleri mebni olan var, şöyle olan var falan. Emir de keza nedir? Hepsi mebnidir. Mudari ise iki yerde mebni, değil mi?
Diğer isim
Diğer yerlerde muğreptir. Yani fiilde de o zaman arkadaşlar genel olan durum ne?
Mebni.
Mebni.
Mebnilik ama bazen muğrep de oluyor. İsimde ise genel olan muğreplik ama harf ise arkadaşlar hepsi mebni. Hiçbir tane muğrep yok. Anlaşıldı? Lemma faragtu min zikri alamatil harf. Harf alametlerini zikretmekten boş olduğum zaman, bunu bitirdiğim zaman ve beyani mehtulife fihi minhu, ne demek minhu? Yani minel harf. Harften hakkında, değil mi? İhtilaf edilen şeylerin beyanından boş olduğum zaman, yani bunu da bitirdikten sonra vekertu hukmehu. Hükmünü zikrettim, yani bu metinle cemil hurufu mebniye diyerek hükmünü zikrettim ve daha neyi zikrettim? Ve ennehu, şunu zikrettim, mebniyun, değil mi? O mebnidir. Harf yani mebnidir. Ennehu harf mebnidir. Ne demek? Yani la hazza li şeyin min kelimati fil i'rab. Yani la hazza hiçbir payı yoktur değil mi? Li şeyin min kelimati, kelimelerinden, yani harf kelimelerinin hiçbir şeyin minel fil i'rab, i'rabta hiçbir payı yoktur. Tamam, asla hiçbir tanesi, hiçbir kelimesi mureb değildir. Hepsi mebnidir. Evet, burada duralım inşallah. Öbür dersimizde kelama giriş yapıyoruz. Kelimeyi gördük değil mi? Şimdi kelam arkadaşlar. Kelimeyle kelam arasında fark var. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.